Ramo, bunu nereye götürüyorsun? Ben sana ne dedim? Arabada kalsın dedim, değil mi?
<laughs> Şunun haline bak Gumvanti. Görüyor musun, Sandy'nin hediyesini içeri getiriyor.
Ne yapalım? Hadi sen git. Bunu arabaya götür.
Gel hadi, büyük baba hazır mı bir bakalım.
Sen ne yapıyorsun? Şunu düzgün bağlasana. Bir işi de düzgün yapamaz mısın ya? Yapamıyorsun işte. Bak, ne biçim bağlıyor. Beceriksiz birisin sen. Çok beceriksizsin.
Baba, sorun nedir?
Ah, Umet şöyle yap, Umet böyle yap. Gizlice tatlı yiyerek mi hazırlandı bu? Söylesene bana. <laughs>
Çok mutlu görünüyorsun.
Ah, torunum evleniyor, Vanş evleniyor. Tabii mutlu olacağım. Elbette mutlu olmalıyım.
Sen ne zaman hazırlanacaksın?
Ben şimdi hemen gidiyorum.
Şimdi sen git ve hemen hazırlan.
E, e, tamam baba.
Düzgün bağla dedim şunu. Düzgün bağlasana. Ne biçim yapıyorsun? Beceriksiz. Beceriksizsin işte.
Aa, harika. Prens gibi olmuşsun. Nazar değmesin sana. Veer, sen hazır değilsin ama. Hadi hazırlan. Hadi oğlum.
Sen hazırlan. Benim çok işim var. <laughs> Gideyim ben.
Bu kaldı. Tamam, şimdi bitti. Öyle değil mi?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।